Merhaba arkadaşlar. Bugün nar ekşisi yapacağız. Narlarımızı biraz önceden topladık. İşte yetiştiremedik yapmaya, biraz kurumuşlar. Şöyle göstereyim. Ama içleri çok güzel. Bunlar yabana gitmesin, nar ekşisi yapayım, İzleyicilerimle paylaşayım dedim. Önce narları ortasından kesiyorum. Sonra şu sert yerlerine, kabuklu yerlerine birkaç çizik atıyorum. Sonra böyle uçlarına, şu kenar kısımlarına vurarak tanelerinin dökülmesini sağlıyorum. Ekşi narı yemeyi de çok seviyoruz ama çok yenmiyor. Nar ekşisi olarak çok güzel tüketiliyor. Gördüğünüz gibi çok güzel açılıyorlar. Her yerine yapmıyorum. Birkaç yerine yapıyorum. Şu alt tarafına vurursak nar ezilmeden, pislikleri de içine dökülmeden çok güzel içi açılıyor. Ortasından kesiyorum. Sonra bunları sularını sıkıp kaynatacağım. Ben bu narları köyümde tarlamdan toplamıştım. Toplarken videosunu da çekmiştim ama yanlışlıkla silmişim. Onun için gösteremedim. O zamanları çok işlerimiz olduğu için ilgilenemedim. Narlar kendi kendine kurumaya başlamışlar. Ekşi narı öyle yemek de biraz zor oluyor. Onun için nar ekşisi yapmaya karar verdim. Gerçekten de nar ekşisi sağlık için çok faydalı. Mutlaka tüketmemiz gereken bir meyve. Hiçbir şeyi dışarı gitmeden sadece narlar akıyor. üç dört yerinden çizik atıyorum. O zaman taneler daha kolay ve daha rahat çıkıyorlar. Sıkışıklıktan kurtuluyorlar. Bu kadar kolay boşalıyorlar. Artık taneleme işlemimiz bitti. Bu da son narımız. Şu uç kısımlara vurursak narımız kırılmıyor. Önce uç kısımlarını boşaltıyoruz. En sonra da ortasına vurarak fazla dağıtmadan işlemimizi bitiriyoruz. Bayağı narımız çıktı. Herhalde bundan bir kilo kadar nar ekşimiz neredeyimiz olur. Çöplerini alalım. Bu çöpler acılık verebilir nar ekşimize. Onun için bunları temizlememiz gerekiyor. Şimdi bunu yani boşaltarak suyunu sıkacağım.
Burada da biraz çöpler var. Bunları temizlemek istiyorum. Şimdi blenderdan geçireceğiz. Daha önce elle yapmıştım. Elle bayağı uğraştırıyor. Böyle daha kolay oluyor. Şimdi bunu çekirdeklerinden arındıracağız. Kokuları çok güzel çıkıyor. Buradan geçirdikten sonra keseye alacağım. Çekirdeklerini şuraya koyuyorum. Sonra bu çekirdeklere su ilave edeceğim. Buzdolabında üç dört saat kadar bekleteceğim ve tekrar süzgeçten geçirerek içecek yapacağım. İçeceği de çok güzel oluyor. İsterseniz şeker ilavesi yapabilirsiniz. İçebiliyorsanız da doğrudan içebilirsiniz. Blender'dan çok güzel geçmişler. Bembeyaz olmuş taneler. Blender işini kolaylaştırdı. Kendi ekşimizi kendimiz yaparsak ne yediğimizi ne içtiğimizi biliyoruz. En az yüzde elli ekonomik oluyor. Hem de gerçekten bir nar ekşisi yemiş oluyoruz. Güzel sulanmış. Şimdi süzdüğümüz nar suyunu tekrar süzgeçten geçiriyorum. Çünkü içerisinde tortular varsa onlar kalsın. Kaçmış olan nar taneleri süzgecimizin üstünde kalsın diye tekrar süzgeçten geçiriyorum. Biraz tortumuz varmış. Onu da geçirdik. Şimdi bunu ocağa koydum. Kaynayıncaya kadar harlı ateşte. Kaynadıktan sonra da kısık ateşte en az bir üç buçuk dört saat aralığında kaynatacağım. Bayağı koyulaşacak. Son akışkan haline kadar kaynamasına devam edecek. Ara ara köpükler oluştuğunda da köpüklerini alacağım. Şimdi bu çekirdeklerimize yedi yüz elli gram kadar suyu koyuyorum. bir kilo da olabilir. İyice ezdim. Hala içinde ezilmemiş taneler var. Onları da elimle eziyorum. Bunu dolapta bekleteceğim üç dört saat. Sonra içimlik için hazırlayacağım. İşlemimiz bu kadar. Kaynamaya başladı. Üzerinin köpüklerini alıyorum. Ekşimiz daha parlak, pırıl pırıl bir görüntüye sahip olsun diye. Şimdi ateşini kısacağım ve kısık ateşte kaynamaya devam edecek.
Kaynamaya devam edecek. Şöyle bir bakıyorum olup olmadığını. Tümden suyunun gitmesi lazım. Yoksa köpürür. Birazcık daha kaynasa güzel olacak. Akışkanlığına bakayım. Yok. Hızlı akıyor. Ekşimizi bir daha kontrol ediyoruz. Sanki bu sefer olmuş gibi. Evet. Göz göz kabarcıklar her tarafına yayıldı. Çok güzel de bir kıvam aldı. Suyu da gitti. Bu kendi sıcaklığıyla biraz daha koyulaşacak. Artık bunun soğumasını bekleyeceğim ve şişelere dolduracağım. Soğumuş. Şöyle bir de size bir kıvam göstermek istiyorum. Gerçekten çok güzel. Lezzeti de çok güzel. Şimdi bunu şişemize dolduruyoruz. Aşağı yukarı yedi yüz elli gram kadar olmuş. altı yedi kilo falan narım vardı. Herhalde on kilo nardan bir kilo civarında ancak çıkabiliyor. Kalanını da kavanozuma koyup oradan kullanmak istiyorum. Evet arkadaşlar. Bu kadar güzel yedi yüz elli gram falan nar ekşim var. Çok güzel olmuş. Sizin de mutlaka denemenizi tavsiye ederim. Bu da üç dört saattir dolapta ıslatıp beklettiğimiz nar. Şimdi de bunun suyunu sıkarak servis edeceğim. Şimdi tekrar süzdürüyoruz. İçeceğimiz de hazır. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bana destek olmak için kanalıma abone olur, yorum yazar ve videolarımı da beğenirseniz, paylaşırsanız çok memnun olurum. Şimdiden size de kolay gelsin diyorum. Hoşça kalın, mutlu kalın, iyi günler.